Zaten Sayın Erdoğan da işte bunun için Tohma Köprüsü, Malatya Adıyaman arasındaki Tohma Köprüsü açılışında Erbakan'ın değil Demirel'in ve Özal'ın devamı olduklarını hatırlatmış ve dolaylı biçimde tekrar dış odaklara milli görüşçü olmadıklarını hatırlatmıştı. Güya Menderes döneminde sanayileşmede büyük hamleler yapılmışmış. Arkasından ÖZAL döneminde büyük ticari atılımlar başlamışmış. Yahu Türkiye'de, hatta bütün yeryüzünde sanayi deyince, kalkınma deyince ilk akla Erbakan gelirdi. Ama Sayın Erdoğan Menderes'i, Demirel'i, Özal'ı övüp göklere çıkarırken Erbakan'dan tek kelime etme etmemişti. Unuttuğundan falan sanmayın. Dış odaklara, masonik mihraklara mesaj veriyorlardı. Ben hala Erbakan'ı yıkmak karşılığı iktidara taşıdığınız adamım. O istikamette çalışmaktayım diyorlardı.